Allah rızası için bir ekmek parası lütfen. Allah rızası için bir para lütfen. Çok teşekkür ederim. Sen demek dilenciye para verirsin değil mi? Dilenciye para veremezsin. Sen kötü bir insansın.
Yakında görüşeceğiz.
Gel bakalım. Hani sen eskiden motorcuydun ya. Otogalericiydin. Sen nasıl otogalerici oldun? Sen daha küçük değil misin ya?
Ben gidiyorum bu arada.
Niye, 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 niye gidiyorsun ki? Niye gidiyorsun? Niye? Aa, niye kapattı ki? Neyse. Merve'ye söylemem gereken bir şeyler var. Çok özel bir şey. İyi ki Aras oraya gitmiş. Neyse. Merve nerede ya? Aras. Ne oluyor?
Kapıyı açın, kimse yok mu?
Açılmıyor. Açılmıyor. Ha, açıldı. Ha, Aras ne oldu? Gel gel gel. Kaç kaç. Kapıyı açık bıraktık. Geliyorlar. Geliyoruz. Aras Aras.
Dur, sihir güçlerim var.
Çabuk çabuk. Oh, oh, oh. Oh. Yes be, öldürdük onları. Şimdi Merve'nin ya.
Sihir güçlerim var.
Şimdi Merve'nin yanına gitmemiz lazım. Ona bir şey söyleyeceğim. Alo Merve. Ne oldu Bora? Aras'ın yanında ne işin var? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Bak aşkı... Aşkım mı? Ne?
Ne?
Sen aşkım mı dedin? Aras görecek, sus. Tamam. Bak Merve ne oldu biliyor musun? Kaan'a araba çarptı.
Oğlum sen bir kere aşko demiştin Merve'ye.
Ne aşkası ya? Ben aşka falan demedim ki, aşkım dedim. Ya bırak beni. Aras bırak beni. Oh, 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 oh. Bana bir şey olmaz ki. <laughs> Benim de sihirli güçleri var.
Senin gücün var. Seni bir
Vuramadın ki. Aa çok acıdı ya. Bak. Kaan geliyor Kaan. Koş. Koş abi geliyor. Koş. Koş dedim sana. Aa! Hadi aşkım gel. Bana nasıl aşkım dedi ya.
Aşkım mı dedi? Niye aşkım?
Ama ben Merve'yim. Ben Bora değilim ki bak.
Sen aşkım demiştin bana. Ne demek?
Ha ha ha. <laughs> Benim de sihirli güçlerim. Aşkım bak benim Merve tamam mı bak.
Tamam.
Hadi gel gidelim.
Ya aşkım deme sakın he.
Ama biz sevgili değil miyiz?
Değiliz.
Aras e, çay kahve içelim mi?
Evet.
Hatta orada sana pasta bile alırız.
Ama evdeyiz.
Evdeyiz. O zaman dışarı çıkarız. Hem yarın Kaan'ın doğum günü. Da, yarın Kaan'ın doğum gününü kutlarız tamam mı?
Tamam.
Evet. Hadi Kaan'a pasta alalım. Bin. Bin arabaya.
Nuni.
Ne bilirsin geldik.
Hayır, ben şundan istiyorum Kaan. Şundan.
Ama şu, bu çok pahalı aşkım.
O zaman şu yukarıdaki var ya.
Ha şu tamam. Aa düştü. Ne oldu siz? Kim pastayı düşürdü? Kim pastayı düşürdü ha? Sen mi düşürdün?
Buradan ama.
Pardon, pardon çok çok özür dilerim. Demek sen yaptın. Gel buraya. Çok.
Nasıl yapsın lan?
Kaan sana pasta getirdik. Al bakalım. Bugün benim doğum günüm değil ki.
Sen şimdi
Oh. Ya Aras ne yapıyorsun ya? Kaan'ı niye öldürüyorsun ya? Onun doğum günüydü bugün. Hareket lan gel lan buraya.
don don.
Donmam ki niye donayım? Aa dondum. <laughs>
Arkadaşlar Mehmet ölsün.
Ya beni mi öldüreceksin oğlum sen?
Gel bir sen gel gel.
Gel lan kapışma yapalım mı? Zaten bak orada da kapışma şey var. Gel kapışalım o zaman. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum seni öldüreceğim lan.
İyi ki doğdun Kaan.
Yes! Bugün benim doğum günüm. Allah'ım inşallah Merve ile ayrılırız. Dileğim buydu. Hadi bıçak getirin de pasta keselim yiyelim. Hadi sen bıçağı getir. Tamam. Of, bir de Hindistan cevizli. Bu benim. Şurada kalsın. Bu Merve'nin. Merve'ye küçük vereyim ya. Neyse. Şunu alayım. Şunu arasa. Ve bu da Bora'ya. Afiyet olsun. Ee, ben bir daha istiyorum ya. Tükürdü ya Kaan. Ya yalancıya bak, tükürmedim ya. O zaman yemiyorsan git ya. Merhaba, doğum günü mü yapıyorsunuz? Ben patron Recep. Pastaya ne yaptın? Az çabuk sihirli gücünü ona kullan. Çabuk çabuk.
Bokus bokus abrakadabra.
Haha, bana bir şey olmadı ki. Hadi ben gidiyorum.
Oğlum gidin.
Oğlum bak beni bırak.
Ana polis sen şortumuz var.
Bırak beni. Sen demek dilenciye para verirsin. Sen kötü birisin oğlum. Sen kötü birisi olacaksın.
Bokus bokus abrakadabra.
Ya bana bir şey olmaz ki, sen dilenciye para mı verdin?
Oğlum.
Sen kötü birisi olacaksın lan. Ay bir oğlum, bu ayıcık ne bağlısın. Aras çabuk gel çabuk. Şuraya saklanacağız. Bak Aras, Aras bak. Buraya dokunursak ışınlanıyoruz. Ben dokunuyorum. üç, iki, bir. Haha, o hala orada. Hadi dokunacağız. üç, iki, bir. Işınlandık. Hadi gel.
Bu hali ne?
Ne?
Pis koku bok yapmışlar buraya.
Ay bu ne ya? Ay bu ne ya? Ay. Harbiden çok kötü koktu.
Işınlanayalım.
Yok.
Ay, hadi.
Hadi şuna bak ya. Bir, bir dakika, burası. Burası. Şimdi sizi doğrayacağım. Ha ha ha. <laughs> Benim adım Cinayetçi Ahmet.
Sen ne deli hareketler yapıyorsun değil mi? O zaman sen ne yaptın? O zaman sen bir dakikasını gör. Olsa. Ben size dedim. Sen kardeşime ne yaptın? Seni öldürürüm ha. Oy. Aşk. Bir dakika. Kaan. Aras. Aras. Aras ya. Aras. Ölmüş mü? Oh! Hepiniz birer birer ayrıldınız. <laughs>
Ben bir
Sen nasıl öldün? Al sana, al, al. Al. Çakladım. Hepiniz birer birer ayrıldınız. Hepiniz. İşte ben. Cinayetçi Ahmet. Aras. Kaan. Merve. İşte ben cinayetçi Ahmet. Bu dünyayı ele geçireceğim. Ha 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 ha.